Tango down.
Herkese Metro Ayaz'dan selamlar. Bugün çalışan bug'lar, çalışmayan bug'ları göstereceğiz. Hadi başlayalım. İlk önce yelek bug'ından başlıyorum. Yelek bug'ı çalışıyor. Daha sonra e, hemen gördüğünüz gibi çalıştı. Daha sonra şarjör bug'ı. Mermiyi sıktığınızda mermiyi e, şu an ana ekranda olan mermi yerinden değiştiriyorsunuz ve sınırsız mermi oluyor. Üçüncü bug'ımız silah kopyalama. İnterneti kapatıyorum kanka burada. İnter- Kapattım interneti şu an. Silah bir iki tane e, iki kere yukarı, iki kere aşağı atıyorum. Bakalım oldu mu diye. İnterneti açtım. İnternet açıldı. Burada bir donma geliyor. Donmadan sonra bakacağız. Donma çeşitim olmadı. Buradan da bug'a gitme, yani e, radyasyon bug'ına çıkma bug'ı, pitten çıkılıyor. Bu çalışıyor normalde ama şu an gözükmüyor. Sandık bug'ı, hani eskiden sandık e, uzaktan atıyorduk ya. Şu an onu test ediyorum ve olmuyor. Hatta şöyle yattım bir denedim bakalım yatarak oluyor mu diye. Şöyle biraz kafayı çevirdim. Olmuyor. Bu da fix yemiş. E, bu duvar bug'ı bilirsiniz. E, M K'nın namlusu uzun olduğu için direkt bu duvarlardan kesiyordu. Duvar arkasından birilerini vurabiliyorduk. O da fix yemiş. Şu an gördüğünüz gibi duvar arkasından mermi kesmiyor. Yani bu da fix yedi aynı. Burada da e, metroya girme bug'ı. Yani burada yatıyorduk beyler. Bizi görmüyorlardı adamlar. Sadece botlar görüyor bu arada. Yani onlar da bot olduğu için, hile olduğu için. <laughs> Onlar görebiliyor tek. Bu da çalışıyor. Şimdi yeni bir bug vardı. Hatırlıyorsanız bazen oluyor. Bilmiyorum fix yedim mi yemedi mi, bende olmadı. Ee, bir şey aldığımızdan bir tane item alıyorduk. Ama o item e, bir tane aldığımıza rağmen bir tanesi de envanterimize ekleniyordu. Burada ilk önce lazeri deniyorum. Lazerde tabii ki de bakalım kuşan dedim. Olmadı lazerde. Hemen yelekte deniyorum. Yelekte çeliği sattım. Çelik leyfi alıyorum tekrardan yeleğe. Kuşan dedim ve envanteri bir tane atmadı. Bu fix yemiş sanırım beyler. Eskiden oluyordu. Buradan da bug'a gidiyoruz. Bug'a zıplıyoruz. Buradan birinci haritada bug'a zıplıyoruz buradan. Bu fix yememiş. E, bence yemez. Gördüğünüz gibi buradan da bug'a zıplanıyor. Burada metro bug'ı. Bunu üçüncü haritada fazla yapıyorlar adamların yerini görmek için. Ben birinci haritada yapmak zorunda kaldım. Biraz uğraştırıcı bir hareket olduğu için direkt birinci haritada yapmam mantıklı. Birinci şahsı kesiyorsun. Kafayı yukarıya diredin. E, karakter duvara, yani duvara yaslıyorsun. Yani gözle de sağa sola bakıyorsun. Bu da fix yememiş. Çalışıyor.
Geldik e, fişek bug'ına. Fişeği ilk önce buluyoruz. Fişeği alıyorsunuz elinize, yukarıya tutuyorsunuz. Attınız fişeği. Envanteri açıyorsunuz. Fişeği envanteri alıyorsunuz. Burada e, ben birkaç kere geri denedim. Olmadı. Ama üzerine kuşan dediğimde oldu. Gördüğünüz gibi burada sınırsız fişek atabiliyorsunuz böylelikle. Yani nereye giderseniz sınırsız fişeğiniz var yani. Bu bug çalışıyor. Fix yememiş. Bu da güzel bir, e, bir şey yani radyasyona gittiğinizde sınırsız fişek oluyor. Neyse beyler, Allah'a emanet olun.